Bu kalan herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival sezon 4'ün 16. bölümü, artık 17. bölümü, artık saymayı unuttum. Bayağı bir bölüm çektik. Arkadaşlar bu bölümde End'e gidiyoruz. Ne öyle? Atla bakayım. Bu bölümde arkadaşlar End'e gidiyoruz. Artık zamanı geldi. Kesinlikle zamanı geldi. Artık End'e gidiyoruz. Yardır baba. Hiç acıma düşünmeden yardır amına koyayım. Acaba doğru bir şey mi yaptık arkadaşlar? Çünkü Allah. Çünkü ekipmanlarımız kötü. Oha, kaç FPS alıyoruz biz? Aga biz kaç FPS alıyoruz ya? Biz iyi bir FPS aldığımızda emin miyiz? Az önceki FPS değeri neydi öyle? Dur. Böyle yapalım. Güzel de görünsün bizim için. Arkadaşlar Ender Dragon. Kardeşim. Burada bir dragon varsa o da benim abi. Keşke Dragon skinimi kuşansaydım ya. Ne öyle kanka, ne öyle? Oo, reisim sakin ol ya. Daha yeni başladım ben. Kalkanımızın durumu evet, mükemmel. Pardon abi, yanlışa baktım. Özür dilerim. Özür diledim. Özür diledim moruk. Kalkan kırıldı amına koyayım. Buradan vurabilir miyiz? Çok iyi. Çok iyi.
Gelin babuş. Üf, ben neyim ya bu oyunda kanka? Ananı satayım, nefesini bıraktı buraya. Ejder nefesi. Ejder sevişi. Tövbe tövbe, nefsi ne diyorum ben kanka. Arkadaşlar bu beni öldürecek. Ender abi sen de sinir oldun biliyorum. Haklayacağım şunu 2 dakika sonra, bekle sen. Rahat ol. Haklayacağım ben bu elemanı, merak etme sen. Sen hiç merak etme reis. Ben bu elemanı haklayacağım. Sen hiç merak etme dostum. O sen hayırdır lan Ender Dragon? Oğlum sen hayırdır lan? Burada karşında MLG Pro'su var oğlum. Hayırdır sana? Abi bak bir de nefesini bırakmış oraya ya. Terbiyesiz eleman. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Arkadaşlar görüyor musunuz terbiyesini yaptığını? Görüyor musun kanka terbiyesini yaptığını? Yanlışlık yaptım. Özür dilerim. Özür dilerim abi. Abi özür dilerim ya. Abi vallahi billahi özür dilerim. Neredesin ya? Vallahi özür dilerim. Anlaştık mı? Tamam hadi. Nefes sıkıntı. Abi özür diledim ya. La git git. Vallahi oğlum vurmayacağım. Tamam hadi git. Git la. Heh gitti ya. Nefes ne zaman gidecek abi? Nefesine sıçayım senin ben. Ne nefesi var? Hocam ne nefes varmış bunda da be. Oğlum daha da kötü oldu. İn abi in. Yok bu geçmez. Kazma kırılacak. Hayır. Crafting table'ın yanına. Ya yetişemezsin bana. Hop orada dur. Orada dur, almayayım aklını. Ona göre.
Kanka üzgünüm. Vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Ya seninle uğraşacağım ya, git. Demeye çarpsın öyle, adam ol. Orada. Psikopat arkadan hala bir şeyler atıyor bize. Hoş. 3 tane mi kaldı? 3 tane mi kaldı reis? Beyler hiç merak etmeyin. Çok iyi. Vurdum. Reis sakin ol. Sakin ol. Sakin ol kardeşim. Brüşt. Oğlum atça konuşuyorum adamla, atmış gibi. Burası kaldı bir de. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Son bir tane kaldı, onu da halledeceğim. Sonra seninle işim olmayacak. Gelmiyor. Çok kötü attık. Gel buraya. Oh my god bro, ne yapıyorsun sen? Kalkanımın amına koydun. Şimdi ben de senin amına koyacağım. Hop. Depar. Gel lan buraya. Otur yerine. Come on baby. Come on baby. Seni yayla aklayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun. Seni ben niye yayla aklayayım abi? Otursana lan yerine. Gevşek. Otur lan yerine. Otur koca olan. Erkek sen otur. Adam sen oturursun bak. Adam sen oturursun oraya. Koca olan ha.
Yarı canı gitti. Yarı canı gitti beyler. Rahat olun, rahat olun beyler. Halledeceğiz, halledeceğiz. Ender abiler rahat olun, halledeceğiz bunu. Halledeceğiz oğlum seni, merak etme. Nereye atıyorsun dayı? Nereye atıyorsun dayı sen? Dayı sen içiyor mu? Harbiden içiyor musun sen? Kovala kanka, kovala. Aslansın oğlum. Kulağım sikildi amına koyayım. Geber artık. Geber artık be. Yeter artık yeter artık babuş. Öldüreceğim seni, öldüreceğim lan. Yine otur abicim. Aha geldi. Yay atacaktım. Canı az kaldı beyler, canı az kaldı. Halledeceğiz, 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 halledeceğiz. Halledeceğiz, rahat olun, rahat olun beyler, rahat olun, rahat olun ya. Halledeceğiz. Nerede bu? Bak yay tutunca hemen geliyor. Yat lan aşağıya. Çok vurayım ben ya. Arkadaşlar çok vurayım ben. Helal beyler, iyi iş çıkardınız. Helal. Böyle devam. Yalnız babuş, XP'lerimi alırım. XP'lerimi alırım. Gram takmam, XP'lerimi alırım. XP'leri affetmem, alırım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar NC'ye belki gideriz. Büyük ihtimal gidemeyiz ama çünkü ekipmanlarımız bayağı bir kötü seviyede ekipmanlarımız. Zırhlarımız şu anda yine iyi durumda da ekipmanlarımız bayağı kötü bir durumda. Tamir büyüsü satan bir kürsücü köylü bulmamız gerekiyor ya da kendimiz direkt kürsücü köylülere şey yapmamız gerekiyor. Tamir büyüsünü onlara vermemiz gerekiyor, elde etmemiz gerekiyor onlara. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Şöyle atlayalım. Oyun bitti amına koyayım. Oyunu bitirdik la. Atla. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Seri çok güzel bir seriydi arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. <laughs> Seri devam edecek tabii ki de. Oğlum izlenmesi de devam edecek. İzlense de devam edecek. Her türlü devam edecek lan. Takipçilerim için devam edecek bu seri derken oğlum burası neresi? Oğlum dünyanın başına doğmuşuz ya. Sokayım böyle işe ya. 56 level olarak dünyanın başında olduk. Bir de o Stronghold'a gideceğiz de eşyalar alacağız da bir de ben öleceğiz diye şey yapmadım. Ne lan o? Verimlilik, verimlilik diyorum. Yumuşak uçuş botları var ya arkadaşlar. Onları chest'e bıraktım. Bir sonraki bölümde onları da alırız. Ama ondan önce kendimizi geliştirmemiz gerekiyor birazcık. Ondan sonra tekrar End'e gideceğiz. End City arayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim demeyeceğim tabii ki de. İlk önce eve gidelim bir.
İlk önce bir eve gidelim abuş. İlk önce bir eve gidelim. Tahmin ettiğimden daha kolay oldu bu arada Ender Dragon'u kesmek. Güzel bir seri oldu ya. İçinden geçtik Ender Dragon'un. Ağzına ettik onun. Sen kimsin lan dedik. Burası bizim semt dedik oğlum. Kafasına kafasına geçirdik. Sonra öldü. Çok proyuz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ya bu serinin kralı biziz ya. Bu serinin kralı biziz arkadaşlar. Bu serinin kralı biziz arkadaşlar. Kesinlikle saman balyası bloğuyla hiç su şeyi koymadık. Su kovası koymadık. Su kovasını ben beceremiyorum ya. Vallahi beceremiyorum. Ama bunu çatır çatır bam. Görmüş olduğunuz gibi her türlü yapıyorum arkadaşlar. Her türlü yapıyorum ya bunu. Bunu yapmaya çalışsam büyük ihtimal öldürdüm bu arada. Net öldürdüm. Saman balyası daha kolay geliyor bana. Birçok kişiye göre su kovası daha kolay aslında ama bana göre saman balyası daha kolay. Her neyse eve gidelim, videomuzu bitirelim. Bir sonraki bölümde de o yumuşak düşüş büyüsünü basarız kendimize. Ondan sonra var ya, ama yumuşak düşüşten sonra, yumuşak düşüşten önce arkadaşlar bizim tamir büyüsüne ihtiyacımız var. Kürsü, gerçi kürsü var demiş köyde. Bir sonraki bölümde arkadaşlar onları hallederiz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. 5. bölümde, ay 5. bölümde yani 17. bölüm herhalde. 17. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
PlayStation.